Herkese selam arkadaşlar. Dizi Konuları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Camdaki Kızın hikayesi. Bildiğimiz gibi yeni bir dizi daha geliyor. Camdaki Kız. Camdaki dizisi oyuncuları kimdir, konusu nedir? Bugün sizlere bunu söyleyeceğiz. Yapımcılığını OGM Pictures'in üstlendiği Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı isimli romanından uyarlanan Camdaki Kız dizisi yakında izleyiciyle buluşacak. Kanal D ekranlarında yayınlanacak dizinin konusu ve oyuncuları merak ediliyor. Peki gerçek bir aşk hikayesinden yola çıkarak senaryolaştırılan Camdaki Kız dizi oyuncuları kimler? İşte merak edilen tüm detaylar. Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı isimli romanından uyarlanan Camdaki Kız dizisi çok yakında izleyiciyle buluşacak. Camdaki Kız dizisinin oyuncu kadrosu henüz belli olmadı. Ancak dizide başrolü Burcu Biricik'in canlandıracağı kesinleşti. Dizide Burcu Biricik'in partnerini ise Sefir'in Kızı dizisinden ayrılan Uraz Kaygılaroğlu'nun olacağı konuşuluyor. Camdaki Kız benzersiz aşk hikayesinin ana karakteri Nalan'ı başarılı oyuncu Burcu Biricik canlandıracak. Nalan hayatta tercihleriyle izleyicilerin aşka yepyeni bir pencereden bakmalarını sağlayacak. Biricik'in Nalan karakterindeki performansı da çok ses getirecek. Camdaki Kız seyircilere neden aşık oluruz? Peki kime aşık oluruz? Aşık olduğumuz kişilerde bizi çeken nedir sorularını sorduracak ve onları bir iç hesaplaşmaya davet edecek. Bugünkü videomuz bu kadar. Lütfen kanala abone olup yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.